Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bugün böyle güne çok güzel başladım. Çok erken uyanmadım, artık geç uyanıyorum. Birazcık daha uykuya düşkün oldum. Geçen gün biliyorsunuz koltuk temizliği yapmıştık bir önceki videomda. Bayağı böyle ben fark etmeden kendimi çok yormuşum. İnanılmaz bir sancım oldu bütün gece. Sabaha kadar böyle o sancıyı çektim. İşte gecenin bir yarısı doktorumu falan aradım. İşte kötü oldum ben, neden böyle oldum falan filan diye. Bana dedi çok ağır bir iş mi yaptın? Hani bir şey mi oldu falan. İşte anlattım durumu. Bir tane ilaç verdi. İşte yazdırdık onu sağlık ocağından. İhtiyacın olduğu durumlarda dedi. Şimdi biliyorsunuz tam kapanma da geliyor. İhtiyacın olduğu bir durumda işte suya karıştır ve iç diye söyledi bana. Neyse ki onu içmeme gerek kalmadı ama ben o gece o kadar kötü oldum ki acaba kötü bir şey mi yaptım, bebeğime zarar mı verdim, bebeğime bir şey mi oldu falan. Böyle inanılmaz bir tedirgin oldum. Ben kötü olunca tabii aşkım da beni görünce çok korktu. Ya dedi bırak dedi evi dedi işi dedi gözü kör olsun dedi. Sen de niye dikkat etmiyorsun kendine diye bayağı kızdı, söylendi bana. Haklı ama ben çok yormamıştım aslında oysa ki. Yani o an anlamamışım daha doğrusu yorulduğumu. Ama bundan sonra ağır işler yapmayacağım. Uyandım işte, kahvaltımı yaptım. Dün hava çok kötüydü. Nasıl desem böyle yağmur yağıyordu sabah mesela. Hava çok sıcak ama böyle bulutlu yağmur yağıyor. Bu çamaşırlarım da birikmişti. Onları da yıkadım, salona sermiştim. Bazıları kurumuş, bazıları kurumamış. Kurumayanları şimdi dışarı serdim. Hemen dedim kurusun. Bugün de pazara gideceğim. Şu tam kapanmadan önce son bir kez pazar alışverişi yapayım dedim. 17 gün boyuncalık yetecek kadar alamam tabii ki ama işte birazcık eve meyve en azından. Meyve çok tüketiyorum bu aralar. Canım çok çekiyor. Özellikle <laughs> sürekli çilek yeme isteği var içimde. Sürekli böyle bir çilek yeme şeyindeyim. Pazara gideceğim. Pazara da şöyle tek başıma gidip ağır eşyalar taşımayayım dedim. Yaklaşık böyle 4-4.30 gibi falan gitmeyi düşünüyorum. O saatlerde gidince işte ben alışverişimi yapana kadar aşkım da işten çıkmış olacak. İş dönüşü de beni alıp eve beraber döneceğiz. En azından dedim eşyaları sen taşırsın. Hani sonuçta pazar arabasıyla gidiyorum. Eve kadar geliyorum ama evimiz ikinci katta olduğu için, asansör de olmadığı için merdiven çıkmak durumunda kalıyorum. Zorlanıyorum yani. O yüzden dedim kendimi zorlamayacağım. Sadece gideceğim, alışverişimi yapacağım. Sen de dedim aşkım eşyalarımı taşırsın artık. O saati ayarladım. Şimdi Canım çok limonata çekti. Ben dün akşam şey dedim, bir tane portakal, iki tane limon hemen buzluğa attım. Dedim bunları buzluğa atayım. Bu hani çabuk yapılan internet tarifi var ya, onu uygulayacağım. Ondan böyle limonata yapacağım. <laughs> Şimdi limonata yapayım. Sonra akşam için böyle az bir yemek yapacağım. Tavuklu brokoli haşlayacağım. Geçen hafta pazardan brokoli almıştım. Onları bitireyim ki bugün yenisini alabileyim. Onları haşlayacağım. Tavuğumu fırına koyayım. Pazara gitmeden önce pişmiş olsun. Geldiğimizde sıcak olur. Hemen oturur yeriz. Ondan sonra önce limonatamı yapayım. Sonra devam edelim. Şimdi ben böyle portakalımı, limonumu çıkardım. Hatta ben 2 tane limonla yapayım dedim. Daha böyle limon kokulu olsun. Böyle buram buram limon koksun istedim. Pazardan da taze nane alacağım. İçine böyle birkaç dal da geldiğimizde taze nane koyarız. Çok güzel olur. Bu arada çok heyecanlandıran beni bir şey oldu. Tabii ki orkidem çiçek açmadı. <laughs> Aşkım diyor baka baka diyor sapa bakıyorsun diyor, sana diyor bir tane orkide alacağım falan dedi. Ama şimdi şu an siz göremeyebilirsiniz. Şurada bu sonradan çıkan yaprağım vardı ya. Bunun kenarından ya kök çıkıyor ya dal çıkıyor. İkisinden biri. Böyle küçücük bir göz vermiş. Onu görünce o kadar mutlu oldum ki anlatamam. Daha önce de böyle ayırdığım o yumurta kabukları da bayağı bir böyle kurumuş neredeyse. Onları da bir dahaki videomda mutlaka haşlayacağım. Suyunu da orkideme vermeye başlayacağım artık. Gözüm gibi bakıyorum. Ay o kadar mutlu oldum ki o küçücük göz vermesi beni çok mutlu etti. <laughs> Aşkıma gösteriyorum, buna mı sevindim falan diyor. Ben de sandım ki diyor çiçek açıyor. Olsun, bu da bir gelişme. <laughs> Çok mutlu etti beni. Şimdi ben bunları birazcık bekletiyorum. Kesebileceğim kıvama gelmesi için. Ondan sonra keselim. Limonatamızı yapmaya başlayalım. Ben de bu esnada brokolimin suyunu koyayım hemen. Ondan sonra tavuklarımı da soslayayım, fırına vereyim. Hepsi olsun bir yandan. Ben böyle tavuklarımı sosladım. Burada da portakallarım bekliyor şu an. Birazcık yumuşamamışlar bile. Tavuklarımı sosladım. İçine birazcık havuçta patates de koydum. Azıcık da sarımsak koydum. Sos dediğimde çok az zeytinyağı, işte istediğiniz baharatlar. Ben pul biber, karabiber, kimyon, tuz koymayı tercih ettim. Siz de ne isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi bunları fırına vereceğim. Ondan sonra brokolilerimi koyacağım. Brokolimin biraz olduğunu biliyordum ama bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. Normalde küçük bir tencereye koyacaktım. Şimdi büyük bir tencereye koyacağım. O yüzden bir kettle'ı bir daha doldurdum. Biraz daha suyu bol olsun diye. Şimdi bunların hepsini haşlayacağım. Artık 3 gün brokoli yeriz diye düşünüyorum.
Az önce aşkım aradı. Dedi ki bugün erken paydos yapıyoruz aşkım, seni dışarı çıkaracağım dedi. Şu yasaklar gelmeden önce birazcık temiz hava al dedi. Beraber bir yürüyüşe gidecekmişiz. Oradan dönüşte de pazara gideceğiz. Daha iyi oldu. Pazara da kendim tek başıma gitmemiş oldum. <laughs> Artık hepsinde aşkım var yani yanımda. Şimdi eli kulağındadır, gelmek üzeredir. Çünkü geliyorum diye aradı. Arabayla geliyormuş. 5 dakika içinde gelir, burada olur diye düşünüyorum. Ben daha hiçbir şey yapamadım. Ama saat daha çok erken. O çok erken paydos yaptı. Patronuna da buradan teşekkürlerimizi sunuyorum. Sağ olsun. <laughs> Aşkım geldi. Kamerayı ona devrettim şu an. O beni çekiyor. Şurası da birazcık fazla dağıldı. Çünkü makinemi yeni çalıştırdım. Soğumasını bekliyorum. Onlar soğuyunca hemen kirlilerini koyacağım. Şimdi portakallarım, limonum hepsi böyle hafif yumuşadı. Keseceğim şimdi. Böyle güzelce. Bunu zaten görmüşsünüzdür nefis yemek tariflerinde falan. Çok güzel oluyor. Şöyle küçük küçük doğrayayım. Daha çabuk robotta olsun. Çok güzel kokmuyor mu aşkım?
Mis gibi ya zaten. Ben çok severim limonla portakalın kokusunu.
Ben çok seviyorum.
Buram buram.
Çok canım çekti.
Ama yani şu iki tanecik limondan bir tane portakaldan böyle sen 3 kilo 4 kilo yani 3 litre 4 litre işte limonata çıkıyor deyince ben şey oldum, şaşırdım yani.
Hı hı. Vallahi çıkıyor aşkım. Yapıyoruz. Oluyor.
İyiymiş yani o. Ara sıra bunu yapmak lazım.
Bu evet. Bir kere yapmıştım, hatırlıyor musun?
Evet,
Arzu falan vardı. Çok güzel oldu demiştin.
çok da bereketli oluyor yani bu.
Kaç gün içmiştik.
Bayağı gidiyor yani. Bozulmuyor da sonuçta dolapta.
Tabii canım. Zaten ben bunu 2 günde bitiririm.
Böyle kabuğuyla atıyoruz değil mi içine?
Aşkım buzluktan çıkardım ya, hani sen geldin ya, eriyor bunlar aşkım, doğra bunları falan dedim.
Evet.
Buzluğa koyunca bu kabukların acısı gidiyor.
He. Tabii donuyor. İçindeki sular donuyor.
Evet.
Su molekülleri.
Hmm.
Sonra çözüldü mü de gidiyordur o acısı, doğru.
Evet aşkım. Bunu kim bulduysa kendisini tebrik ediyoruz gerçekten.
Elini kesme de.
Ay yok, o kadar sert değil ya.
Olsun, dikkat et yani sen yine yavaş yavaş.
Aşkım gezmeye götüreceğim beni. Bir an önce yapayım da. Biz gelene kadar soğusun o da dolapta. <laughs>
Aynen, içeriz gelince.
Buz gibi limonata.
Hadi arkadaşlar bugün sağ olsun patron izin verdi bana, dedi ki işte yarın zaten yasaklar başlayacak. Zaten çıkamazsın artık yarın böyle dolaşmaya şeye falan. Dedi bugün dedi eşin dedi çıkar bir hava alsın dedi. Çok Allah sevindim. Allah razı olsun yani.
Bu arada aşkım konuşurken ben bunun üstüne bir bardak şeker döktüm. Şekerle beraber robottan geçeceğim hepsini birlikte şimdi. Gelin birlikte robottan geçelim.
Evet aşkım. Hazır mısın?
Aşkım şimdi hazırım. Bu yaptığım karışıma yaklaşık 3 litredir diye düşündüm ben. Çünkü normalde ölçüde bir tane limon diyordu. Ben 2 tane yaptım. Yoğunlaşırsa artık icabına bakarız. Biraz daha su koyarız içine.
Yetecek mi bu su sence?
Yeter. Az bile gelebilir.
Yani şimdi tekrar bir hani hatırlatalım bunun ölçülerini. Bir tane arkadaşlar portakalımız var. Normalde bir limonmuş ama aşkım daha böyle limonu bol olsun, güzel olsun diye 2 limon kullandı. Onları hepsini güzel güzel kesip rondoya koydu. Ondan sonra da şeker ekledi bir bardak. Su bardağı değil mi aşkım?
Evet aşkım, bir su bardağı. Ama herkes damak zevkine göre arttırabilir tabii şekerini.
Evet, tabii daha tatlı olsun derseniz 2, işte 1,5 2 bardak yapın. Yani bunun işte bir bardak aşkım kullanmış su bardağı. Onu da güzelce işte dediğimiz gibi rondodan geçirdikten sonra şimdi de suya ekledik. İşte suda 3 litre miydi?
3 litreydi. Ama ben göz kararı koydum valla. Tam ölçü yapmadım.
Yani olsa önemli değil. Yani normalde 2,5-3 litre gibi bir su yeterli oluyor diyorsun.
Evet.
Bu işlem bittiğinde bunu süzeceğiz değil mi?
Biraz dinlendireceğiz. Süzeceğiz. Şişelere koyarız. Sürahiye koyarız. Akşama da içeriz.
İyi bakalım. O zaman şimdilik burada durduralım. Of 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 diyorum aşkım.
Pazara gidip gelelim. Performansına göre yemek yiyeceğiz aşkım. <laughs>
Vay, önce iş sonra yemek diyorsun yani.
Evet. Burada da brokolilerimi haşladım. Şimdi bunların üstüne buna yani streç film koyarım. O da biz gelene kadar soğumaz zaten.
Arkadaşlar bundan sonra diyet performansı artık göstereceğiz. Çünkü ben öküz gibi oldum yemekten.
Aşk olsun aşkım. Öyle deneme.
İşte aşk olmuyor aşkım artık. Kilo oluyor, yağ oluyor.
Ben iyi baktım diyelim.
İyi baktın bakma artık yani. Aç bırak beni yani. Vur bana kırbacı artık.
Olur mu öyle şey?
Olur. Çok kilo aldım aşkım.
Olmaz.
Göbeğim çok çıktı.
Son bebişin peşinden nasıl koşacağım?
Hemen koşarım her türlü.
Bunları da gelince yeriz. Çünkü şu an pek aç değiliz. Böyle bir şeyler atıştırdık. Geldiğimizde artık. Değil mi aşkım?
Aynen öyle. Bir gidip gelelim.
Şimdi biz evden çıktık. Önce Aşık Veysel'e gidiyoruz. Birazcık yürüyeceğiz ama ondan önce bir tane korniş alacağız. Kornişimizde ne alacaktık?
Dübel.
Dübel alacağız. Salondaki perdemizin köşesindeki yer böyle hafif aşağı sarkmış. Ona dübel alacağız. Aşkım da akşam ona çakacak, icabına bakacak.
Tabii şimdi dübel çakmak bizim işimiz yani arkadaşlar.
<laughs>
Yani bir evin direği olarak dübel çakmak bizim tabii.
Evet.
Dübel için biz de evlendik yani amacımız o zaten evlilik perdedeki kornişi dübel çakmak için ben zaten bugünlere geldim.
Evet. Yoksa olmaz yani.
Tabii mümkün değil. Şimdi gidiyoruz aşkımla azıcık bir hava alacağız.
Hadi şoför. Sür.
Oradan sonra bakalım bir alışveriş, pazar alışverişi, dübel falan vesaire derken zaten sizlere gösteririz arkadaşlar.
Aşkım şu an Yapı Market'ten, şurada Yapı Market bu arada, aldı. Karşıya geçmeye çalışıyor.
Aşkım bu kalabalık böyle ya bu İzmir.
Çok kalabalık değil mi aşkım?
İnanılmaz kalabalık aşkım, bu ne böyle?
Kapanma öncesi herkes alışverişte. Buldun mu?
Alacağım yani şurada alt tarafı bir 4 tane dübel, 4 tane pul şuradan şuraya. Arkadaşlar şu karşıya geçemedim yani. Karşıya geçemedim ya. Var mı böyle bir şey? Buldum buldum.
İyi bakalım. Tamam aşkım.
Aşkım sen bana biraz 20 lira 5 liraymış hepsi.
<laughs>
<laughs> Bedava bedava. Şunları şuraya.
Biz geldik. İnanılmaz bir kalabalık var. 15-20 dakika sürdü mü aşkım buraya gelişimiz?
Vallahi bir 20 dakika. Yani normalde arkadaşlar yani yolumuz 2 kilometre. Hani mesafeden yana 3 dakikada falan arabayla gelinir aslında. Ama biz yarım saatte gelemedik yani şuraya.
Evet. Aynen. Bir de çok kalabalıkmış. Hiç ben bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştim. Bayağı her yerde insancıklar var.
Vallahi hiç hani şey gibi şu an İzmir. Hani burası Aşık Veysel Bornova'da. Piknik alanı gibi şu an her tarafta insanlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Orada oturanlar dersiniz işte piknik yapan mı derseniz.
Çocuklar parkta. İnsan korkuyor ya. Ben olsam parka getirmem yani.
Vallahi ben de getirmem buraya.
Sonuçta her yerine değiyor çocuk, ellerine.
Biz de şimdi işte burada aşkımla yürüyeceğiz. Bakın insanlar koşuyor, sporunu yapıyor.
Biz de yürüyeceğiz.
Biz de etrafında bir tam turu yürüyüp sonra zaten kaçarız. İşimiz gücümüz var.
Daha pazara gideceğiz. İnşallah pazara ulaşabiliriz. Pazarı kapatırız yoksa bugün. <laughs> Pazarcılarla beraber toplarız herhalde.
Öyle gözüküyor. Zaten şu an 5.30 falan oldu saat zaten.
Hı hı.
Burada dursak yarım saat. Yarım saat sonra şey yaparız. Gideriz pazara. Alacağımızı alırız zaten eve kaçarız.
Evet.
Saat 7'de yasak başlıyor.
Aynen öyle.
Herkese yasak hayırlı olsun arkadaşlar şimdiden. Nasıl aşkın vaziyetler?
Çok güzel aşkım. Çok keyifli. Temiz hava almış olduk ama çok kalabalık. Korktum yani bu kadar kalabalıktan.
Arkadaşlar hani normal şey, sanki pandemi yok, hiçbir sıkıntı yok, hiçbir şey yokmuş gibi şu an.
Hani kalabalık insan şeyi var, seli var. Hiç yani böyle normal yasak yokmuş da böyle normal bir yaz günüymüş gibi şu anda.
Aynen. Ve çok sıcak. İnanılmaz bir sıcak var.
Ya şimdi anlıyorum bu psikolojiyi. Şimdi yasaktan önceki son saatler. Ondan sonra işte hava da çok güzel denk geldi. Haliyle herkes son bir hava almak için çıktılar yani. Zaten bütün memleket bunalmış. Ben normalde mesela buraya bu kadar normal şartta bu kadar da olmaz burası bu saatte mesela. Yazın sıcakta.
Evet.
Kimse buraya akşamüstü gelir insanlar. Aşık Veysel'e.
Çocuğa bak, bizim oğlan da böyle yapacak aslında. Bak bak.
<laughs>
Yuvarlana yuvarlana yukarıdan aşağı indi. <laughs> Yokuş aşağı.
Değil mi?
Böyle çocukları gördükçe ben acaba bizimki neler yapacak diye düşünüyorum.
Ya tabii yuvarlanacak aşkım, çocuk bu yani. Her şey yapacak yani.
Yürüyüşümüzü tamamladık. Şimdi pazar vakti. Biz şimdi geldik pazara yakın bir yere, arabayı park ettik, yürüyoruz. Çok trafik var, çok yoğun. Pazarcıların bazıları da kaçıyor. Bir sürü insan var. İnşallah korona olmadan eve gideriz bugün aşkım.
Vallahi aşkım sen arabaya güzel kullan da kaza olmasın. <laughs> Yapalım da şu sağ salim alışverişimizi. Evimize gidelim bir an önce vallahi.
Evet aşkım. Neyse ki çok aşırı bir eksiğimiz yok. Az şeyler alacağız.
İyi bakalım.
Biz alışverişimizi yaptık. Eve gidiyoruz. Aşkım. <laughs>
Vallahi arkadaşlar çok güzel, zevkli oluyor böyle alışveriş.
Evet.
Ama tabii bütün yük bende olmak zorunda oluyor.
<laughs>
Zaten yani biliyorsunuz koca olmak bunu gerektirir.
Evet aşkım.
Tabii. Niye evde? Yani biz niye evlendik değil mi aşkım yani?
Evet aşkım. Bunun için varsın.
Niye evliyiz yani? Şöyle daha çek, uzaktan çek.
<laughs>
Evet.
Biz evimize geldik. Ben biraz yoruldum. Sen aşkım.
Mahvoldum.
Bir de açlık çöktü böyle. Çok enerji harcadık bebişle.
Şey aşkım şimdi hani işten gelip direkt hani gelmek birazcık yordu. Yoksa normal şartta gitsem ben çok eğleniyorum pazarda da.
Evet. Hı hı.
İşten gelip direkt pazara gidip bir de pazarda böyle şöyle bir pazar <laughs> yüklenmesi yapmak tabii birazcık
Ki bazı şeyler eksikti. Mesela gittik, pazar boştu. Soğan mesela bulamadım. Pazarda hiç soğan kalmamış. Hepsini kurutmuşlar.
yağmalamışlar ya resmen.
Evet.
Hani 17 gün yasak vardı, her şeyi almışlar yani.
Evet. Mesela 17 gün boyunca pazarlar da kapalıymış. Hani öyle pazarlar hep kapalı, marketler gibi açık değilmiş. Onlar da kapanıyormuş. İlk sebze bol bol almışız.
Aynen.
Şimdi şuradan başlayalım. Şöyle bir kilocuk portakal aldım. 2,5 liraydı bunun kilosu. Her akşam bir tane yesek 5 akşam yapar.
Yeter. Sonra da biraz söyleriz Migros'tan falan.
Şöyle patates aldım. Buna 3,5 lira verdim. Küçük küçük patatesler. Adam diyor ki 6 kilo 10 lira abla al.
Ne yapacağım onu?
<laughs> Dedim nasıl alayım? O kadar patatesi kim yiyecek? Şöyle birazcık limon aldık. Aşkıma kür yapacağım için bunu kullanacağım.
Diyete başlıyorum arkadaşlar bu arada.
Evet. Evet. Buna da 6 lira verdim. Şöyle muz aldık. Bunu aldığım yerden geçen hafta da almıştım. Çok beğenmiştik. O yüzden yine aldık. Bu da 1,5 kilo falan geldi. 22 liraya aldık. En pahalı şeyler meyveler oluyor zaten. Şöyle bir tane kavun aldık. Ben kavun çok severim. Aşkımı da görünce böyle mis gibi koktu önünden geçerken 12 lira da buna verdik. Bunu poşetten çıkarmıyorum. Birazdan suya koyacağım. 4 tane enginarı 10 liraya aldık. Enginar yemeği yapacağım. <laughs> Burada 3 tane maydanoz var. 3 lira. <laughs> Böyle yeşillikler kalmamış. Mesela bir tezgahta sadece maydanoz kalmış. Bir tezgahta sadece marul kalmış. Her tezgahtan bir şey toplaya toplaya gittik. <laughs> Sonra burada bir tane kıvırcık marul var. Buna da 1,5 lira mı 2 lira mı ne verdik değil mi aşkım?
1,5 galiba aşkım.
1,5. Bunu da muzu aldığımız yerden yarım kilo çilek aldım. Ben çilek çok seviyorum. Bu da 7 liraydı. Çilek zaten hiç düşmüyor. Hep pahalı.
Değerli.
Şurada 1 kilo domates var ama salkım bunlar. 4 liraydı kilosu. En uygun şey domatesdi bence pazarda.
Evet. Hem hesaplı hem güzeldir de yani görüntüsü.
Hı? Evet. Şurada böyle yine iç bakla aldım ben. 1 kilo kadar da baklam var. Buna da 3 lira verdik. Yaşlı bir teyzoş vardı. Kulakları çınlasın.
<laughs>
Şurada da böyle 5 kafa mı?
Diş.
Diş mi? Ha, 5 kafa diş.
Gerçi 5 diş olmuyor değil mi? O 5 demet.
Ha, 5 kafa. Evet. İşte sarımsak var.
5 demet sarımsak.
10 lira verdim. Ama bu bize bayağı uzun bir süre gider zaten. Buzluğa koyarım diye yaptım. Daha geçen gün yedik çünkü bezelye. Bunları ayıklayacağım. Buzluğa koyayım. 2-3 pişirimlik yemek olur. Yaklaşık 2 kilo aldım. 20 lira da bunlara verdim. Çok güzeldi. Böyle pazarın girişinde görmüştük. Aşkım dedim dönüşte mutlaka alalım. <laughs> Sonra burada bakalım neler varmış. Kesivereceğim valla. Biber. Şöyle yeşil biber. Yeşil, bu arada pazarda en pahalı şeyler biber. Hani hafif çekiyor ama biber çok pahalı.
Evet, evet.
Yeşil biberleri 10 liraya aldım.
Öbürü de 20 değil mi?
Bu kırmızı biber 20 lira.
Kırmızı.
Zaten geçen hafta yoktu aşkım pazarda kırmızı biber. Pahalı olduğu için herhalde.
Ben şaşırdım yani. Biber aldığım biberi ya 20 lira diyor kırmızı bibere.
Aha. Aynen, inanamadım.
Şaka gibi.
Bir tane de rokayla nane aldım. Bunları da salatanın içine aşkıma salata yaparım, koyarım. Naneyi de özellikle limonatanın içine böyle birkaç yaprak atmak istediğim için aldım. Birazdan limonata içeceğiz. Gelirken de mandıraya uğradım. 3 adet yufka aldım. Bunları sigara böreği saracağım. Biri geldiğinde falan ya da böyle sabahları kahvaltıda canım hamur işi çekiyor. O zaman böyle hemen kızartırım.
Ben yemem. Ben diyetteyim.
Sen yeme, ben yerim. <laughs> Evet.
Artık ben bu kiloları vereceğim aşkım.
Hırs yaptı.
Hırs yaptım.
Böyle 3 tane yufka aldım. Bu 6 lira 3 tane yufka. Bir de şöyle tuzsuz tatlı, tatlı lor aldım. Bu da 10 lira. Şöyle azıcık da bebek için çok faydalı ceviz içi aldım. Kilosu 100 liraymış cevizin bu arada. Bilmiyordum.
Öyle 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 çok pahalı artık her şey.
Bu işte 200 gram falan 20 lira falan yapıyor. Şöyle şu kadarcık ceviz. Aşkım da çok seviyor.
Vallahi. Ama severim.
Hem diyet yaparken de böyle o da birkaç tane atar, tok tutar. En azından bir sürelik yeter bize. <laughs>
Aynen öyle.
Aldıklarımız bu kadar. Yaklaşık 100 lira falan harcadık. İşte 110 lira mı öyle bir şey olması lazım. Bozuk paralarımız vardı. Onların hepsini pazarda değerlendirdik. Böyle tek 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 saydım.
Bence gayet uygun.
Aşkım şey diyor. Camiye mi gittin aşkım diyor.
Vallahi utandım aşkım ya. Muz, mesela muz alırken, çilek alırken kaç, 30 lira mıydı?
29.
29 lira saydı ya arkadaşlar. 1 1 1 1 saydı.
Üşenmedim saydım.
29 tane 1 lira verdi. Hatta bazı aralarda böyle 50 kuruş falan da vardı. Böyle bildiğin 3 kilo be demir para verdi adama. Adam yazık diyor.
Adam da tarttı zaten parayı.
Ha, adam tartarak bu arada <laughs> yani hesap etti. Çok hani şaşırdım yani. Hepsini tartıya koydu paraların. Abi diyor burada diyor 29 lira var, tamam diyor para diyor. Sonra bana şey yaptı.
Mantıklı aşkım.
İşte adam zaten bu işi yaptığı için, sürekli tarttığı için onu tartmış demek daha önce.
Aynen.
Diyor.
Demek ki bir tek ben değilmişim bozuk para veren.
Ama ne güldüm ya, adam diyor abi aldı paraları koy, tartıya koydu.
Para paradır canım, bozuğu kağıdı mı var ne fark eder. Bak değerlenmiş oldu bozuk paralar.
Aynen öyle, bitti o 60 TL bozuk para gitti, 60 liralık.
Evet, aynen öyle.
70 lira hatta değil mi?
Evet.
İyi, bayağı bir hafifledik.
Evet, aldıklarımız da böyle.
Bunları inşallah afiyetle tüketeceğiz arkadaşlar.
Pazardan bildiğiniz gibi gelmiştik en son. Sonra hemen yemek yedik çünkü ben çok acıkmıştım. Limonatalarımı da süzgeçten geçtim. Böyle şişelerim vardı. Onlara doldurdum. Bunu şu an hemen içeceğim. O yüzden bardakta o. <laughs> Hepsini gömeceğim onun. Burada da böyle bir sürahi var. Burada bir şişe. Böyle daha önce de soda almıştık. Elmalı soda aşkım hatırlarsan.
Evet.
Onların şişelerini de yıkamıştım ben. Onları da böyle koydum. Şimdi bunları dolaba kaldıracağım. Artık bize afiyet olsun <laughs> diyelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.